Herkese selam arkadaşlar. PUBG Lite'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi Paradise'a doğru uçuyoruz. Bence Bootcamp'e değil de Paradise'e daha çok kişi geleceğini düşünüyorum. Çünkü bir tık daha iyi loot'u var. Ama Bootcamp bilinen bir yer olduğu için oraya da gidebilirler diyeceğim de buraya niye kimse gelmedi? <laughs> Şu an şeyimde yanıldım. Totemimde yanıldım şu an bak. Harbiden kimse gelmedi. Bir daha yağmur sis var. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Keşke baştan çıkış yapsaydım. Selamun aleyküm. Bakalım. Ses falan almıyorum. O yüzden rahat takılıyorum şu an. Ne zaman gelsem burada 3 yelek buluyorum ha. İşte şu bölgede yani şurada. Bir yandan ona şey yapıyorum. Bir yandan neden kimse gelmedi? En azından girişi fight'li girerdik de. Geliyor biri var lan. Ananı mouse'u yetiştiremiyorum. DPI'yi mouse'tan düşürdüğüm için bazen sıkıntı oluyor ya. Abi hemen arkada adam. <laughs> Hı? Abi tam bot da yani. Ölmedi. Ben anlamadım abi. Gerçekten yani. O spreyi nasıl ölmüyor ben anlamıyorum. Hiçbir şey de yok. Kask yok, bir şey yok. Ha, botların şeyi mi fazla? Abi şu DPI ayarını. Açacağım DPI ayarını. Şimdi hocam merhaba. Gel gel gel. Nereye? Çok geldin, geri git. Ya aslında lootumuz şu an çok iyi. Yani rush da yapabiliriz. O yüzden rushlayalım abi. Askeri üçlediksek sıkıntı yoktur.
Burada biri var. Hatta var, gördüm. Bir headshot. Kişi de orada var. O kime sıktı lan? Aa, o birine sıktı abi orada. Yakında biri. Aa, çok yakın abi bu. Ha, gördü. Ay Allah cezanı. Adam uçtu resmen ya. Şeyi çekemiyorum fareyi. Yer kalmıyor yani masada. İçeride hala biri var abi. Çok iyi. Maiden'ız bomba. Botlarla böyle oynamayı seviyorum. Abi bombaya oturmayacak. Oturdu lan. <laughs> Oğlum ya. Çok iyiydi. Bir an yanından geçip gidecek sandım da. Ama bunun 3 çantası vardı. Görmedin mi? Çantası vardı bunun. Yok ama şu. Oo, harbiden Paradise'dan ses geliyor ya. Yavaş ol dostum. Oğlum demin çıktım ya. Demin niye gelmediniz? Gerçi aşağıda ben sese doğru koştum. Hadi koşalım. Kar var adamda. Çok da yakın sıkı gördüm. İki headshot'ı var. Çok iyi. Kitlemesi çok iyi oldu. Hala içerisi dolu. Bunun şeyine bakayım abi. Loot'una. Mesela kübeyi kullanmak istiyorum da. Kar var adamda ya. Geçiş yapabilirim. Hatta geçiş yapabilirim de geçtim yani. Aha çıkıyor. Paradise çıkıyor. Gel abi gel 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 gel. Aha. Body. İki body shot'a patates abi. Full 3 set. Neyleyi verdim ama. Neyse orayı da hallettik.
Şimdi ses aldım diye düşünüyorum. Bir ufak ses aldım gibi. Ya da iyi saatte olsunlar geldi herhalde. Devam. Yoğunlukta bot vurduk ama 7 killimiz var. Aa, bir tane de oradan geliyor. Kaybettim adamı, gördüm. Ne? A7. Body shot ama. Adam maraton sonu yokmuş gibi koşuyor ya. Ay. Oğlum yeter lan. Haritayı koşarak bitirdi manyak. Çok iyiydi. Bootcamp tarafı dolu olabilir. Çünkü Paradise'a az kişi geldi. Bootcamp'e daha çok kişi gelmiş olabilir. Bu beyazlı kostümünün de Bootcamp'ten gelmiş olabilir büyük ihtimalle. Seslere koşuyor ya da aşağı taraftan bir yerden geldi. Beyaz elbiseler falan alınanlar, yani böyle özel kıyafetler botlarda yok. Onlar bot değil yani. Onu da söyleyeyim. Hepsini bot vurdun diye şey olmasın. <laughs> Kendim haklı çıkarayım. Çünkü çok genellikle bot geliyor. Çok nadir oyuncular sona kalıyor. Yakalarsanız işte oyun içinde bazen gerçek oyuncuyla da karşılaşabiliyorsunuz. Gerçi ben random atıyorum haritaları. Yine random attığım şekilde en çok oyuncunun olduğu haritaya girmesi lazım. Yine karma attığı için botlar yoğunlukla geliyor diyebilirim. Neyse, sıkıntı yok. Ben kill'ime bakarım abi. Şu iki basamaklı sayılara çıktı mı gerisi sıkıntı değil. Bootcamp kesin gelecek. Aa, bir tane gördüm abi şurada. Bak uzak ama deneyeceğim şansımı. Aa, 7. Body shot. Başkası da deniyor abi ona. Ağaca geliyor. Şu an ağaçta ama başkası var. Ben oraya cover almam lazım bu tarafa doğru. Böyle şu geri çıkayım. Bir tık geri çıkarsam. Aa, çıkamıyorum. Çok iyi. Adam gerçek abi. Pikliyor mikliyor yani. Bu bot olamaz. Çünkü botlar böyle pikleme şeyi yok. Yani ağacın arkasına geçip pikleyerek vurma şeyi yok. Sen body shot yedi ama. Göstermez daha ya büyük ihtimalle. Falan smoke atıyor. Önümü keserse sıkıntı abi. Çünkü şu an nereye oynadığını bilmiyorum. Arkaya doğru gidiyordu. Dur bu adamın bir kaskı var abi. Ne alaka lan? Bir sürü yerde her yerden kask çıkıyor zaten. Öyle oynamayı seviyor demek. Bu adam arkaya doğru rush gitti. Yani tam olarak. Ama gelecektir bu tarafa. Çünkü alan bu tarafta. Yılan mod yapmıyordur inşallah.
Evlere de girmiş olabilir abi. Her şey olabilir. Bilmiyorum ya. Bu adam çıkması lazım şimdi evlere girdiyse. Neyse onunla fazla uğraşırsam alan yiyeceğim. Aa, 23 kişi kalmış lan. Bir anda azaldı abi. Söyleyeyim, alan dışı çok kişi gelecek. Alana ölen de olacak büyük ihtimalle. Bu taraftan da gelen olacak ya. Hemen çıkışta biri var. Benim yakaladığım, kovaladığım adam bu ha. Çok vurdu ya. Hemen bas abi şu kiti. Ha? Ne oldu lan? Takıldım ha. Kovaladım adam buydu da. Yeleğimi mahvetti ya. Dönüş çok iyi sprey attım. Hem kaska hem yeleğe. Hemen bir ara kesi de gömelim. Şu kuara çıkışının oradan biri gelecek. Kişi oradan gelecek. Diye. Aha geliyor hatta, gördüm. Kaskım yarı. Demez daha. Çok açık pikliyorum ya şu an. Çıksa koysa öldüm yani bak. Headshot. Canı sıfır abi. Büyük adam. AK'si var. Sıkıntı. Alan vuracak. Çıkmazsa alan vuracak. Bunu salmam lazım. Salmazsam sıkıntı. 10 kişi var. İşte belli olmaz. Bütün oyun burada oynuyor. Ha, gördüm adamı ya. O tam beni kesiyor abi. AVM olabilir. Tamam, bana bakıyor.
AVM var abi adamda. Ya M24 ya AVM. İkisinden biri var adamda. Piklemiyordu. Piklerse ufak pikler abi. Ben en iyisi. Aha, sudan gelen biri var. Headshot. 2, 2. Aha, dışarıda biri daha var. Hala alan dışı kalan biri var. O sudan gelmek zorunda ya veya şu aşağı yerden gelecek abi. Mecburen gelecek çünkü alan çok vuracak. Ben onun önünü kesmeye çalışayım diyeceğim de alan bana da vuracak yani. Çok az yeme şansım var alanı ama o adam kaçacak diye düşünüyorum. Ya bu adamı kaçırdık ya büyük ihtimalle. Girdi yani. Girmiş de olabilir, girmemiş de. Arkamda bir kişi var kesin onu. Aha, girdi. Ya oğlum ya. Bak bu kötü oldu işte bak. İnanılmaz kötü oldu bu hata. Çok açım adam beni. Şu kayayı alırsam. Şu an kıçımdan mermi yiyeceğim diye çok korktum ama. Bu adamı sokmama ihtimalim var alana. Dayanamaz. Geçmiş olsun. Kaldı 4. Oo. Abi iki taraf da vuruyor şu an. Yelek patates. Geçmiş olsun. Bomba da geliyor. Çok iyi. Çok iyi yere sahip olduk. Aşağıdaki adamı da gördüm. Buradan sürüne var lan. Oğlum manyak mısın lan? Sürünme sesini duydum adamın ha. Kaldı. Abi çok sıkıntılı yerdeyim. Yeleğim yok. Bunu alabilir miyim acaba? Ananı sikim, biliyordum amına koyayım ya. Öf, ya çok iyi oynadık da. Yani orada yelek hatası var ya, biz bitirdi ya. Allah yeleğin yüzünden öldük. Çok iyi oyundu ya. Biliyordum o adamın AVM'ni alacağını ama bilerek hata yaparak gittim oraya. Loot da çıkmadı ki hemen hızlı çekeyim. Neyse arkadaşlar. Olan oldu. Yapacak bir şey yok.